Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 15 zincirle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. Örneğimi anlatırken kullanacağım ipim, renginin numarasını merak edenler için 3 nolu tığımı kullanacağım. 15 ilmekle başlıyoruz. Hepimize kolay gelsin. İlk ilmeğimi çapraz yaptım ve sıkıladım. Sonrasında 1, 2, çok sıkmayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincirimi çektim. 15. zincirimi tutuyorum. Bir zincir daha çektim. Hafif çevirdim ve 15. zincirimin arkasındaki ters görünen noktadan bu şekilde ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi birlikte kapattım. Ve bundan sonra her ters görünen noktadan birer tane alıyoruz. Birer ilmek alıyoruz. İkisini birlikte kapatıyoruz. İlk sıramıza 15 tane sık iğne hazırlıyoruz. 15 sık iğnemi hazırladım. Bir üst sıraya çıkıyoruz ve bir sıra daha 15 tane sık iğnemizi yapıyoruz. İlk bu noktadan girdim ve devam ediyorum. Her noktadan bir ilmek alıp iki ilmeğimi bir arada alıyorum ve sık iğnemi 15'e tamamlıyorum. 15 sık iğnemizi tekrar yaptık. Bir sıra üste çıkıyoruz. İki sıra yaptık sık iğnemizi, döndük. İlk ilmeğimi yine sık iğne olarak alıyorum. Hemen sonrasında 1, 2 ve alt kısım. Birinci zincir değil, ikinci zincir ve bir ilmek çekiyorum. Buradaki ilmeğimin üstüne ve sonrasına bir sık iğne daha yapıyorum. Bu sıramızı bir sık iğne, bir uzatma noktadan girdim ve ilmeğimi uzatarak bu şekilde kapattım. Hemen sonrasına bir sık iğne, tekrar 1, 2, 3. noktadan ilmeğimi uzatarak aldım.
Tekrar bu sıramızı da bu şekilde hazırlayalım. 1, 2, 3. noktadan girdim ve ilmeğimi aldım. İlk sırada biraz bu şekilde zorlanabilirsiniz. Sonrası daha farklı. Sıramızı tamamlayalım. Son uzatma işlemimizi de yaptık ve başlangıçtaki gibi bir tane sık iğnemiz kaldı. Kapattık. Bir zincir dönüyoruz. Yine aynı şekilde hemen bir sık iğne, boşluğa bir sık iğne daha. Bu sıramızın başlangıcı da bu şekilde iki tane sık iğne. Buradaki noktaya batmıyoruz. Buradaki iki ilmeğimizi birleştiriyoruz ve bir sıkılama yapıyoruz. Sık iğne yapmıyoruz. Hemen ikisinin ortasındaki boşluğa battık. Bir sık iğne, iki ilmeğimizi karşılıklı V yaparak birleştirdik. Bu sıramızın tamamı da bu şekilde. Boşluğa bir sık iğne, iki tane uzatmamızın tek dallarını birleştiriyoruz. Sağlı sollu kapattık. Boşluğa girdik, bir sık iğne yaptık. Yan taraftaki kanatları sağdan ve soldan alarak ikisini birleştirdik. İlmeğimizi içinden geçirdik ve kapattık. Orta boşluğa giriyoruz ve kenardaki ilmeğimiz tek kaldığı için dokunmadık. Sık iğnemizi yapıp bu sıramızı tamamlıyoruz. Bir zincir döndük. Birinci sık iğne noktamıza batmıyoruz. 1, 2, 3. Burada belirgin bir şekilde noktamıza battık. Alttan ilmeğimizi buradaki sık iğnemizin üstüne denk gelecek şekilde kapattık. Hemen sonrasındaki sık iğnemizi buradaki çubuğumuzun üstü Yaptık sık iğnemizi. Buradaki noktanın altına saymadan da bu noktayı görebilirsiniz. Bu hizada bu noktaya batıyoruz. Arka taraftan V'nin içinden çıkıyoruz. Tekrar ilmeğimizi çektik. Hemen yanındakine sık iğnemizi yaptık. Tekrar buradaki noktadan girdik. V'mizin içinden çıktık. İlmeğimizi çektik. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bir sık iğne, bir uzatma. Uzatarak aldığımız ilmeğimiz. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramızın başını uzatma işlemiyle başlatmıştık. Burada da yine uzatma işlemiyle bitiriyoruz. Buradaki noktadan çıkacağız. Arka taraftan da bu şekilde görebiliriz. V'miz olmadığı için boşluktan çıktık. İpimizi çekiyoruz ve buradaki sık iğnemizi bu şekilde elimizle düzeltelim, kaymasın ve bitirdik. Bir zincir döndük. Bir sık iğne hemen sonrasında ve buradaki sık iğnemizi yapmıyoruz. Buradan ve buradan ilmeklerimizi aldık, kapattık. Hemen buradaki boşluklarımız daha net anlaşılıyor. Batma noktalarımız. Tekrar batıyoruz. Örneklerimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok değerli. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Son birleştirme işlemimiz ve bir tane sık iğnemiz. Tekrar dönüyoruz ve yine uzatma sıramız. Bir sık iğne yapıyoruz. İlk sıramızda olduğu gibi 1, 2, 3. noktaya, arka taraftan da üçgenimizin içinden çıkacak şekilde Uzatma işlemimizi yaptık. Yine aynı şekilde bu sıramızda da bir sık iğne, bir ilmek çekme, bir sık iğne, bu şekilde devam ediyoruz. Sıramızı tamamladık. Başlangıçta bir sık iğne yapmıştık ve burada yine tek sık iğnemizi yaparak sıramızı tamamladık. Bir zincirle yukarı çıktık, döndük. 1 2 sık iğne ve sonrasında karşılıklı ilmeklerimizi alıp birleştiriyoruz ve kapatıyoruz. Aradaki boşluk. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günlerde güle güle kullanın.